Almanca'da artikellerle devam ediyoruz. Her kelimenin önünde onu tanımlayan bir artikel olacak. Eril kelimeler için der, dişil kelimeler için die, nötr yani cinsiyetsiz kelimeler, cansız kelimeler için das. Burada cinsiyetsiz ve nötr kelimeler için das, çoğul kelimeler için her zaman die artikelini kullanacağız. Maskülen yani eril kelimelerde Tisch, örneğin der kullanıyorduk. Bakalım hemen. Tisch, masa. Ben masayı öğrenirken sadece Tisch olarak öğrenmeyeceğim. Hemen aldığı artikele bakacağım. Der Tisch şeklinde öğreneceğiz masayı. Artikeliyle öğrenirsek bizim için çekimlemeler daha kolay olacak. Artikeliyle öğrenmezsek kafamız karışır ileriki konularda. O yüzden her kelimeyi mutlaka hem artikeliyle hem de çoğuluyla beraber öğrenmemiz lazım. Der Tisch, masa şeklinde. Dişil kelimelerde Lampe, lamba, die Lampe, lamba şeklinde. Peki kitap, das Buch, kitap şeklinde. Die Tische, masalar. Bakın der Tisch masaydı. Der die'ye dönüştü. Tisch Tische oldu. Sonlandırıcı bir e aldı. Eril kelimeler genelde sonlarına e alıyor. Der Tisch, die Tische, masalar. Der artikeli genellikle eril cinsiyetli kelimelerde kullanılıyor. Örneğin der Mann, adam. Der Mann, adam. Dişil kelimelerde die artikelini kullanıyoruz. Die Frau, kadın. Die Frau, kadın. Das Kind, çocuk. Bu da nötr kelimeler için, cinsiyetsiz kelimeler için das Kind. Das artikelini kullanıyoruz. Das Kind, çocuk demek. Çoğul hali ne olursa olsun çoğul kelimeler die artikeliyle kullanılıyor. Hemen nötr bir kelimede das die'ye dönüştü çoğul yaparken Kind de sonuna er aldı. Die Kinder, çocuklar. Çoğul yapma kurallarına bakalım. Evet, E eki genellikle eril cinsiyetli kelimelerde kullanılıyor. Der Tisch çoğul yaparken der Tisch masaydı. Çoğul yaparken der die'ye dönüştü. Tisch sonuna e aldı, Tische oldu. Masalar şeklinde kullandık. E eki kısa nötr kelimelerde das Kind çocukken nötr das die'ye dönüşecek. Kind ise sonuna e aldı. Die Kinder şeklinde tercih ettik. En veya en eki dişi kelimelerde yaygın. Die Lampe, die değişmedi çoğul yaparken yine die olarak kaldı. E ise sonuna n aldı sonlandırıcı olarak. Die Lampe, lamba, die Lampen, lambalar. Es eki yabancı kökenli veya modern kelimelerde kullanılır. Das Auto, die Autos, araba, arabalar şeklinde. Umlaut yani ünlü değişikliği çoğul yaparken bazen eklerle birlikte kullanılır. Der Apfel, elma, die Äpfel, elmalar şeklinde çoğulunu yaptık. Şimdi kelimeleri çoğullarıyla birlikte ve artikelleriyle birlikte öğrenelim. Ekstradan aklımızda kalsın. Der Wecker çalar saat, die Wecker çalar saatler. Çoğul yapmanın belli bir kuralı aslında olmadığı için Her kelimeyi çoğuluyla birlikte öğrenmek bize büyük fayda sağlar. Der Wecker çalar saat, die Wecker çalar saatler. Der Schlüssel anahtar, die Schlüssel anahtarlar. Bakın sadece der die'ye dönüştü. Der die'ye dönüştü. Kelime burada değişmedi örneğin. Der Kühlschrank buzdolabı, die Kühlschränke buzdolapları. Bakın burada umlaut A ve sonlandırıcı bir E geldi. Der Kühlschrank buzdolabı, die Kühlschränke buzdolapları. Der Tisch masa, die Tische masalar. Burada die Zeitung gazete, die Zeitungen gazeteler. Dişil kelimeler sonuna n veya n alıyordu şu şekilde. Buradaysa bakın sonuna sonlandırıcı n gelmiş. Eğer die kelimesi örneğin Lampe e ile bittiği için biz ona sadece n getirdik sonlandırıcı. Ama burada e ile biten bir durum yok. O yüzden ona e ve n'i getirebiliriz n şeklinde. Die Lampe, lamba, die Lampen, lambalar. Die Waschmaschine, çamaşır makinesi, die Waschmaschinen, çamaşır makineleri. Sonu e iken bakın yine sadece n sonlandırıcısını aldı. Die Flasche, şişe, die Flaschen, şişeler. Das için das Handy, cep telefonu, die Handys, cep telefonları. Nötr kelimeler sonuna s alıyordu. Burada yabancı kökenli kelime ise das Buch, kitap, die Bücher, kitaplar. Burada sonuna r aldı. Das Fenster, pencere, die Fenster, pencereler. Bakın kelime değişmedi. Yani das artikelinde bile üç farklı örneği ard arda gördük. Kuralını ezberlemek için gayret etmeyin bunlarda. Bunlarda işte belli bir kural var mı ezberleyeyim diye bir düşünceniz olmasın. Kelimeyi öğrenirken hemen ardına çoğulunu da öğrenin ve zihninize kodlayın bu şekilde. Böylelikle bol bol pratik yaparak aklımızda tutabiliriz. Das Auto, die Autos sonuna s aldı. Yabancı kökenli kelimelerde sonuna s alıyordu. Der Tisch, die Tische masalar. Tekrar edelim. Das Kind, die Kinder çocuklar. Die Lampe, die Lampen lambalar. Das Auto, die Autos arabalar. Das Fenster, die Fenster pencereler. Die Lehrerin, die Lehrerinnen kadın öğretmenler. Der Apfel elma, die Äpfel elmalar. Die Frau kadın, die Frauen kadınlar. Der Mann adam, die Männer adamlar. Das Buch kitap, die Bücher kitaplar. Der Sohn oğul, die Söhne oğullar. Das Hotel otel, die Hotels oteller. Der Stuhl sandalye, die Stühle sandalyeler. Die Tasse fincan, die Tassen fincanlar. Das Glas bardak, die Gläser bardaklar. Der Spiegel ayna, die Spiegel aynalar. Die Gabel çatal, die Gabeln çatallar. Das Heft defter, die Hefte defterler.
Der Löffel kaşık, die Löffel kaşıklar. Die Flasche şişe, die Flaschen şişeler. Das Zimmer oda, die Zimmer odalar. Die Uhr saat, die Uhren saatler. Der Teppich halı, die Teppiche halılar. Das Bild resim, die Bilder resimler. Böylece hem kelimeleri artikeliyle birlikte, tanımlarıyla birlikte hem de çoğuluyla birlikte yan yana görmüş olduk. Her zaman bir kelimeyi öğrenirken mutlaka artikeline bakın ve yanında da mutlaka çoğuluna bakın. Bunun için Netzverb sözlüğünden de yararlanabiliriz. Gerçekten güzel bir sözlük bunun için. Hem artikelini gösteriyor. İsterseniz yanında çoğuluna da bakabilirsiniz. Bu şekilde. Diğer dersimizde görüşürüz.